Oğlum buraya yazsın lan. Yok oğlum, bu fazlalıktır ya. Hatıra kalmıştır bu. Bak şimdi bu buradan düşmüştür. Ama buna ne? Çağrı bu payı Abi kadar. Bizim evde de, bizim evin orada da bir şeyler.
Aynen, çünkü bu yazıları dün yazdırdık daha yeni.
Ya yoktu, yoktu.
Yoktu, aynen.
Şimdi bak, ben de şimdi fark ettim onu. Ya.
Yazıları dün yazdırmıştık. Cam bütündü. Depremin şiddetiyle şu anda çatlamış. Dökülmek üzere camlar.
Başladı. Ben dedim herhalde bir kıyamet kopuyor. Ben ilk önce öyle sandım ben. Ondan sonra yukarı bir çıktım bir ara. Gittim baktım benim mutfaklar falan hepsi yerde. Buzdolabı, televizyon düşmüş yere. Büyük televizyonum vardı, o düştü. Çatal kaşıklar ne varsa yere düştü. Buradan millet koştu, ben bağıramadım. Hani insanlara ki artık evlerinizden çıkın. Yani deprem zaten aklıma gelmedi zaten benim. Ben başka bir şey dedim yani bu yani ilk 99 depremi gibi değildi bu. Bu bambaşka bir şeydi.
Ya gece bir anda deprem oldu. Hani anlamadım, sert bir şekilde. Yataktan inmeye kalkarken, yani ranzadan inmeye kalkarken düştüm. Yani öyle bir başıma talihsizlik geldi. Ayağım burkuldu, o kadar.